Gel anneciğim. Gel. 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 Hadi gel. Gel. Evet. Evet bebeğim. Evimizi mi geziyoruz? Gel. Dikkat et. Yavaş. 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 Yavaş paşam. Yavaş yavaş yavaş.
Maşallah.
Hadi gel senin odana gidelim. Gel. Gel bebeğim. Eymen. Onunla oynama aşkım.
Ama dokununca ışık yanacak biliyor.
Gel. Gel. Hadi gel senin odana gidelim gel. Yavaş yavaş. Anneciğim yavaş yavaş koşma. Hadi senin odan neresi bebeğim? Hani benim oğlumun odası? Hani oğlumun odası hani? Aa. Burası mıymış benim oğlumun odası? Aşkım. Nereye geldik aşkım? Neresiymiş? Burası Eymen'in odasıymış.
<laughs> Kuzusu kuzusu. Kuzusu kuzusu. Burası Emoş'umuzun yatağı. Burada oyuncak arabaları var. Uzaktan kumandalı arabalar.
Ahmet.
Efendim.
Çekiyor musun?